tesettürü cazibe için kullanmayın. Bir başka hadisi şerif kıyamet alameti bu hepimiz için geçerli. Giyinmiş çıplaklar türüyecek buyuruyor Efendimiz sallallahu Giyinmiş çıplaklar türüyecek. Bu hadis-i şerif sahih müslimde ve sahih hadistir. Giyinmiş çıplak ne demek kardeşler? O da ne yazık ki üzerimizde tecelli etti diye korkuyorum çıplak olsa bir delikanlının bakmayacağı şekilde giyinmiş Müslüman kadın demek. Başörtüsünü, pardüsesini, çarşafını çıkarsa erkekler tenezzül edip tarafına bakmayacaklar. Tesettürü cazibe için kullanıyor. Kıyamet alameti. Üstünde başörtüsü, altında kot pantolonu. Kıyamet alameti. Kılık kıyafeti, tesettür. Kaç gram olduğunu tespit ediyorsun kıyafetinden. Bu ne biçim tesettür? vücudunun en ince ayrıntılarını teşhir etmiş. Kıyamet alemde. Kâsiyâtun âriyât. Henüz ben, benim zamanımda olmadı diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu hadisi şerif Müslim'de, benim zamanımda olmadı diyor ama böyle kadınlar gelecek, Allah'a yemin edelim ki, kokusu bile 500 kilometreden duyulan cenneti koklanamayacaklar bu kadınlar buyuruyor. Girmek falan yok. Başörtüsü mücadelesi yapmışsın sen tesettürlü. Yok bu hikaye. Cennete koklanman bile mümkün değil. Sen rezil ettin İslam'ı çünkü. Tesettür diye giydiğin kıyafet züppelerin dikkatini çekti. Sen çıplak olsan tenezzül edilmeyecek kadar basit bir güzelliğin var. Giyinerek güzel göründün sen. Evlenince de eşine çumla çıktın ama. Kasiyatun ariyat. Kıyamet alametlerinden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin söylediği her şey elhamdülillah doğru çıktı. Onun nübüvveti ortaya çıktı böylece. Duydunuz mu? Müslüman kadınların üzerlerine giydikleri tesettür kıyafetleri yabancıların kıyafetlerinden daha cazip, daha kamaştırıcıysa neyi örtüp neyi açtığımızı, neyi alıp neyi kaybettiğimizi muhasebe etmemiz gerekiyor demektir tesettür kadını daha cazip hale getirmek için değil onu mahremi dışındakilere cazip olmaktan korumak içindir lütfen tesettürünüze dikkat edin lütfen tesettürünüze dikkat edin